Benjamin T V'ye hoş geldin. Tayland'da on beşinci günüm. Bu ses kaydını Phuket'in en güzel adalarından biri olan Naka Adası'ndan kaydediyorum. Şöyle paşalar gibi ucuz Phuket tatili nasıl yapılır isimli rehber videomun ikinci bölümündesin. Böyle arka sesle adım adım bilgiler vereceğim. Hem de ara ara Tayland'daki anlarıma bağlanıp oradaki anın seslerini duyacaksınız. Eğer ilk bölümü izlemediysen önce girip onu izlemeni tavsiye ediyorum. İlk bölüm zaten çok kısa. Onu izleyip buraya gelirsen bu rehber videosu daha anlamlı olacak. İstanbul'dan Phuket'e nasıl geldik? Uçakta ne yaşadık? Uyuyabildik mi? Aç mı bıraktılar bizi? Uçak biletini kaça aldık abi? Havaalanına inince otele nasıl gittik? Parayı nasıl bozdurduk? Otel seçimini nasıl yaptık? Bir de bu ilk bölümde havaalanındaki pasaporttaki video kayıtlarımı silmişlerdi. Hatırlarsınız, bir böyle güvenlik memuru gelmişti. Süreci soranlar olmuş. Atlamışız birkaç şeyi. Kusura bakmayın, hemen cevaplıyorum. Ülkeye girişte pasaport memuru hiçbir şey sormadı. Bak dalga geçmiyorum. Phuket havaalanında pasaport işleminde ne otel sordu ne dönüş bileti, sen kimsin, ne yapacaksın, sıfır soru abi. Daha önce giden arkadaşlarım bahsetmişti, inanmamıştım. Türkiye vatandaşlarını çok seviyorlar. Hatta Türkiye pasaportunu görünce direkt mührü basıyorlar. Duyduklarınız sizi hem mutlu ediyor hem de şaşırtıyor olabilir. Yani dünyanın başka yerlerinde çok karşılaşmıyoruz böyle bir şeyle. Anladığım kadarıyla vatanımızın pasaportu Tayland hükümetine güven veriyor. Ya bir de havaalanında daha internet satın almadan internete nasıl bağlandın, Grab uygulamasına nasıl girdin falan diye sormuşlar. Havaalanının her yerinde ücretsiz internete bağlanabiliyorsunuz. Bu ikinci bölümde temel ihtiyaçları gideceğiz. Çünkü otele geldik, ee internet alacağız, kıyafet alacağız. O rüya gibi adalara nasıl gittik, o turları nasıl satın aldık. İlk günümüzde ayağımız bir suya değsin, şöyle güzel bir deniz görelim. Şu Phuket'e geldiğimizi bir hissedelim. Phuket'e yakışır bir plajda denize girelim. Öyle cafcaflı bir video serisi değil bu, bak ilk bölümde de söyledim. Ben size Phuket tatili hazırlıyorum. O pahalı turlara muhtaç kalmadan tek başınıza ya da sevdiklerinizle bu kardeşinizin rehberliğinde öyle sürünerek falan da değil ha. Paşalar gibi göstere göstere tatil programını yapmaya devam edeceğim. Tüm Phuket tatilimi sadece gezip eğlenerek geçirmek de vardı. Vallahi elimde kamera, boynumda mikrofon, sizler için rehber videoları çektim. Sizler de aşağıdaki beğen butonuna basarsanız orada bir beğeni butonu var. Maceralarıma destek olmuş olursunuz. Ya ne beğeni butonuymuş arkadaş diyorsunuz belki. Ben bassam ne olur, basmasam ne olur diyenler de vardı. Çünkü birinci bölümde yorumlarda biri şunu yazmış. Basmıyorum beğeniye falan, eşek gibi çekeceksin. Bana eşek demiş. Dünyanın en güzel gözleri eşeklerin gözleridir. Başkasına böyle bir şey yazsalardı alınırdı belki. Ben takılmıyorum artık. Mesleğimin on ikinci yılı, dile kolay, alıştım sanırım. Ya o arkadaş da belki eşiyle kavga etmiştir, iş yerinde azar yemiştir, morali bozuktur. İşte internette stres atma muhabbetleri var ya son zamanlarda. Ya beğeni butonuna basmak zorunda değilsiniz tabii. Kimseye kızmıyorum. Sadece kanalım, içeriklerimin algoritması için önem taşıyor dedim. Rica ettim. Basarsanız destek olmuş olursunuz. Oğlum gene bir yılan gibi bir şey geldi ya. Birinci videoda tuttuğum otelin beni nasıl kandırdığından bahsetmiştim. Booking'teki fotoğraflarıyla alakası yoktu. Yorgunluktan da zaten uyumuştum biliyorsunuz. Uyurken rüyamda dedim ki abi ben niye itiraz etmiyorum? Sabah ilk iş resepsiyona gittik. Ufak bir fırtına estedik. Konsolosluğa kadar falan ararım deyince dediler deli bu. Bana otelin en güzel odasını vereceklerini söylediler. Ek ücret de istemediler. Kahvaltıdan önce yeni odama yerleştim. Bu kez odam üst kattaydı. Yine çok eski bir odaydı ama diğerlerine göre daha iyiydi. Bak böyle havuzu mavuzu görüyorsun şu an. Hepsi makyaj, tırıvırı. İnanın şu görünüşteki odaları bahsettiğim tarihlerde alırsanız yüz liraya bile tutarsınız Phuket'te.
Otel kahvaltı dahil bir otelde. Kahvaltıya indik. Bu yemek konusu da çok soruluyor. Yavaştan anlatmaya başlıyorum. Kesinlikle kahvaltı dahil otel tutmuyoruz Phuket'te. Bak bu kardeşinize güveniyorsanız tekrar ediyorum. Kahvaltı dahil otel tutmayın. Sabah yirmi beş liraya bir tost yiyin. yirmi liraya bir kruvasan yiyin. Ha ben kahvaltıda sadece karpuz, domates, ekmek yerim diyorsanız siz bilirsiniz. Kahvaltı dahil tutabilirsiniz. Otel artı kahvaltı şeklinde alırsan psikolojik olarak diyorsun ki ya kahvaltı hakkımız var abi. Burada yemek zorundayız gibi hissediyorsunuz. Tayland'da hangi otelde kaldıysam peyniri yok, zeytin yok, çayları desen garip bir tadı var. Böyle izlerken şey diyorsunuz değil mi? Ya abartma Benjamin, bak dolu dolu açık büfe var karşımızda. Uzaktan görünce benim de ilk sözüm aa kahvaltısı iyi galiba falan demiştim. Bu gördüğünüz büfedeki her şeyden tattım. Pilavları tuzsuz lapa, makarnadaki o sos nasıl ağır, Allah'ım kahvaltıda ben onları nasıl yedim? Yani Türkiye'deki kahvaltıya alışkınsanız domates, karpuz, hafif biraz ananas, bolca ekmek. Başka yiyebileceğiniz böyle güzel bir şey yok. Kahvaltı konusunu kapatırken böyle kocaman bir not. Phuket'e gelirken çantanızda peynir getirin. Şaka yapmıyorum, gülmeyin. İki tane böyle küçük buz kasetinin arasına lastikleyin peyniri. Getirin abi. Her odada zaten buzdolabı var. Saklarsınız, bozulmaz. Kahvaltıda mis gibi yersiniz. Peynire hasret kaldım abi. Şu an beni nerede izliyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama Allah aşkına benim için minik bir tulum peyniri atsana ağzına. Ne peyniri olduğu da önemli değil. Peynirleri çok özledim.
Tayland'da birinci sabahımız. Şimdi karşı taraftan orayı da göstereyim size. Şuradan internet alacağız. seven eleven marketleri bunlar bayağı meşhur burada. Sonrasında bu tekne turları için tur fiyatlarına bakacağız.
Arkada bayağı şehir gürültüsü var. Buradan devam edelim. Bu seven eleven marketleri dünya çapında bayağı meşhur. Belki duymuşsunuzdur. Tayland'ın her yerinde var. Ya otelden yeni çıktık Benjamin, Allah aşkına ne yapıyorsun? İnternet almadık daha, nasıl rehber videosu bu? Biz bu markete elimizde internet yok, harita yok, nasıl bulacağız? Yolda yürürken kafanı kaldır. İlla ki bir seven eleven marketi görürsün. Sokak başı her yerde var. Yok yok Benjamin, ya bulamazsak diyenler için. Şimdi rehber videosunda adım adım gidiyoruz ya, her şeyi düşünüyoruz. O zaman Maps nokta me isminde bir uygulama var. Ben yurt dışında çok kullanıyorum. Bak buraya da logosunu koydum, yanlış bir şey indirmeyin. Ya bunlar da reklam gibi oldu, anlatıyorum falan. Bunlar evrensel bilindik uygulamalar, reklam falan değil. Gitmeden önce gideceğin ülkenin haritasını indiriyorsun. İnternetin olmasa da rahatlıkla kullanabiliyorsun. Tayland'da bu aşı olayı da çok sorulmuştu. İşte aşı olmamız gerekiyor mu? Havaalanı geçişte bir belge soruyorlar mı falan. Öyle bir olay yok. Aşı olma zorunluluğunuz yok. Tayland masajıyla meşhur. Böyle dört yüz baht ödeyerek tüm vücudunuza masaj yaptırıyorsunuz ve mükemmel masaj yapıyorlar. Abartı olacak belki ama iki günde bir masaj yaptırın. Bu kadar uygun fiyata böyle güzel masajı bulmak büyük güzellik. Kıyafetler burada pahalı değil. Çantayı hazırlarken korkmayın. İşte şunu aldım mı, bunu aldım mı? Burada birçok şeyi uygun fiyata alabilirsiniz. Tekstil konusunda çok iyiler. Çeşit çeşit meyveler var. Hepsinden mutlaka tadın. Sokak lezzetlerinde bir dondurma yapıyorlar. Allah'ım tadı nefis. Onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada nasıl gidiyor rehber videosu? Bu bölüm sizi bilgi yağmuruna tutacağım. Hiç öfleyip püflemeyin. Çünkü ilk günümüz, hiçbir şey bilmiyoruz abi. Bir tur şirketiyle gelmedik.
Yalnızız biz. Hissetmeye çalışın. Her şeyi yalnız bir şekilde nasıl yapabiliriz onu anlatıyorum. Ya düşünsene, dünyanın bir ucuna Benjamin T V'de konuşan bir adama güvenip uçak biletini alıp gelmişsin. Ama hiç merak etmeyin, o pahalı koştur koştur turlardan kendinizi özgür hissedeceğiniz, böyle sokaklarda yürürken oğlum ben bunları biliyorum diyeceğiniz. O rüya gibi adalara giden turları tek başınıza kendi bilgilerinizle almanın gururuyla böyle uzaklara bakacaksınız. Haftanın yedi günü, yılın on bir ayı açık olan bu markette her şeyi bulabilirsiniz.
Bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunlar ne ya? Çerez
Makyaj malzemesinden sandviçe, cipsten kahveye, darısından şampuanına, dondurmasından diş fırçasına, hatta böyle gözaltı torbalarını gizleyen garip ürünler de vardı.
buraya.
Pek anladığım şeyler değil. Yani her şeyi bulabiliyorsunuz. Market fiyatları ülkemizdekiyle aynı gibi, hatta bir tık daha aşağı. Mesela kola, bir buçuk litrelik kola otuz bir baht, yirmi altı liraya geliyor. Şimdi bizim ülkemizde baktım kırk beş kırk altı liraya geliyor. Farkı hesaplarsınız artık. Bu marketteki ürünlerle ilgili sormak istediğiniz bir fiyat varsa yorumlar kısmına yazın. Altına ben fiyatını çat diye yazarım. Şimdi market konusunu kapattık. Ne yapıyoruz? Hemen internetimizi almaya gidiyoruz.
İnternet paketini seven eleven'dan almadım çünkü birazcık böyle pahalı geldi bana. Şimdi çarşı tarafına gidiyorum. Orada hem biraz pazarlık ederiz. Daha uygun fiyatta buluruz. Size de alternatif olmuş olur.
Sevgili dostlar, on altı on yedi tane dükkan gezdim. Ya en ucuz interneti bulacağım diye oradan oraya koşturdum. En son gittim, bu ablalarımızı buldum. E siz nasıl bulacaksınız burayı? Ne yaptım? Bu standın Google konumunu açıklama kısmına ekledim. Oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Bak yüz megabit hızında otuz altı gigabayt kotalı interneti dört yüz altmış baht yazıyordu. Pazarlıkla mazarlıkla dört yüze indirdim. Bir tane hat aldık. on gün boyunca dört kişi kullandık. Paşalar gibi yetti bak. otuz altı gigabayt, yüz megabit, dört yüz baht. İnterneti hallettik mi? Şimdi o rüya gibi adalara, Phuket'e gelmemize sebep olan o güzel adalara turları nasıl alıyoruz? Bu turları ilk günden alacağız ki hem turlarımız belli olsun hem de böyle yer kalma muhabbetleri yaşamayalım. İnternette bir sürü site gezdim. Böyle Türkiye'deki turlar var ya, götürüyorlar. Birçoğunda bu ada turlarının tanesinin dört bin lira beş bin lira maliyetli olduğunu söylemişler. Bir de demişler ki hepsi turlarımıza dahil, böyle süsleyerek yazmışlar. E sen de okuyorsun, diyorsun abi işte doksan bin lira verdik tura falan ama bak beş bin lira altı bin liraymış. E turlar sadece otuz beş bin lira yapıyor. E para çıktı zaten. Böyle diye diye kendini rahatlatıyorsun. Hadi bakalım biz kaça alacağız onu görelim. Alacağınız bütün turları buradaki standtan alın. Bana güvenin, hem şehrin merkezinde hem de en bomba pazarlıkları burada yapıyoruz. Nereden bulacağız burayı? Ne yaptım? Gittim açıklama kısmına Google konumuna ekledim. Dilediğiniz bütün turları buradan alabilirsiniz. O kadar çok ada var ki katalogdan seçiyorsun, böyle seçmece istediğini alıyorsun. Şimdi turlarla ilgili önemli bir not. Her ne tur alırsanız alın, fast boat alın. Hızlı tekne. Bak bu çok önemli. Normal tekneler bayağı yavaş gidiyor. Gününüz hiç olmaz. Hemen gelin ilk turun fiyatına bakalım. Örneğin James Bond turu. Meşhur zaten, gitmezsen olmaz. Seni otelin kapısından alıyorlar. Bir saat limana transferini yapıyorlar. Limanda böyle bir rehber karşılıyor seni.
Good morning.
Kahvaltını veriyorlar. Sürat teknene biniyorsun. James Bond adasına gidiyorsun. Yanında böyle dört tane de ada gezdiriyorlar. Rehber gün boyu her şeyi anlatıyor. Sana ikramlar veriyor. Üstüne bir de öğle yemeğini götürüyor. Her şey bittikten sonra güvenle limana geri getiriyor. Limanda bir daha ikram veriyor. En son yine transfer aracında oteline kadar bırakıyor. Sadece mesela bu turun her şey dahil V I P böyle sürat tekneli. Kataloglardaki fiyatı üç bin beş yüz baht. Ama sen ne yapıyorsun? Pazarlık yapıyorsun. Pazarlıklar ülkesi Tayland. Bak buraya kocaman yazalım.
Arkadaşlar derin bir pazarlık içindeyiz. Ablamız neye uğradığını şaşırdı.
Biz bu turu mesela pazarlıkla bin dört yüz bahta aldık. O da ne yapıyor? bin iki yüz lira yapıyor. bin iki yüz liraya o Türkiye'deki tur şirketlerinin yedi bin lira dediği kataloglarda üç bin beş yüz baht yazan turu biz gittik ne yaptık? Benjamin T V'ye hoş geldin. Niye bu rehber videolarını çekiyorum? Neden o video başlığını ucuza Phuket tatili nasıl yapılır diye yazıyorum? İşte sebebi bu. Yanlış anlamayın ha, kendimi övmüyorum. İzlediğiniz bu rehber videolarının aslında ne kadar faydalı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Sadece ben değil, YouTube'da bir sürü meslektaşım var. Farklı ülkelerde size bir sürü bilgiler aktarıyor. Ya böyle coşkuyla anlatıyorum ama inşallah kendi kendime konuşmuyorumdur. Hala izleyen biri var mı orada bilmiyorum ama varlığınızı hissetmek istiyorum açıkçası. İzlerken ki böyle düşüncelerinizi, hislerinizi aşağı yorumlara yazarsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Video nasıl gidiyor, sorularınız var mı? Vallahi yazdığınız her şeyi okuyorum. Nerede kaldık? Pazarlıklar ülkesi Tayland. Bu ülkede nasıl pazarlık yapıyoruz? Bakın masaj salonları hariç her yerde pazarlık yapabilirsiniz. O etikette gördüğünüz fiyat alacağınız fiyat değil sevgili dostlar. Türkiye'de bin liralık bir şeyi ne yaparsın? dokuz yüze falan indirirsin. Sonra dersin ki ya iyi ya pazarlıkla aldık. Burada öyle değil abi. sekiz yüz baht yazan bir ürünü üç yüz elli bahta alabiliyorsun. Nasıl alıyoruz? Sadece beş hamlemiz var. Bakın şu anda ikinci bölümün en önemli yerindeyiz. Bu taktiği lütfen aklınıza kazıyın. Her ne alırsanız alın. Mesela ücreti sekiz yüz baht yazıyor değil mi? Hemen yapıştırıyorsunuz soruyu. What is the last price? Tüm Tayland bu cümleyle yankılanıyor. What is the last price? En son ne olur? Size direkt o sekiz yüz liralık şeyi altı yüz elli ya da altı yüz son falan diyecekler. Hemen ikinci cümleyi yapıştırıyoruz. Kendinden emin bir şekilde üç yüz, üç yüz. Satıcı hemen böyle yüzünü ekşiltecek. No no diyecek. Biz de üçüncü hamleye geçiyoruz. Arkamızı dönüyoruz. Yavaş böyle ağır adımlarla gider gibi yapıyoruz. Satıcı hemen arkamızdan bağırıyor. Come come four hundred last diyor. dört yüz son. Ne yaptık? Dördüncü hamleye geldik. Kendimizden böyle daha emin bir şekilde üç yüz elli diyoruz. üç yüz elli. Satıcı böyle yüzünü ekşiltip daha çok böyle no no diyecek size. Beşinci ve bitirici hamle. Yine arkanı dönüp bu kez daha hızlı uzaklaşıyorsun. Bak attığın dördüncü veya beşinci adımdan sonra come come diye bağıracak sana, okey diyecek, hiç şaşmaz. Ve ne yapmış olacağız? üç yüz elli bahtı almış olacağız. Bakın tüm alışverişlerinizi yarıya düşürecek altın bilgiler bunlar. Bu sadece bir tane dükkan içinde değil ha. Tayland'da on beşinci günüm sevgili dostlar. iki yüz dükkana girip çıkmışımdır. Her yerde aynı muhabbet.
Bu arada bu şapkayı sevgili Arda Sezen'e hediye aldım. Kendisi yirmi beş yaşında dünya turuna çıkıyor. İlk ülkesi de Tayland olacak. Takip etmek isterseniz YouTube kanalını da açıklama kısmına koyacağım. Arda, bu şapkayı sana aldım ama çok sevdim. O yüzden hep taktım. Valla çok güneşli. Hakkını helal et. Türkiye'ye dönünce temiz bir şekilde sana geri vereceğim. Tayland'da her şey serbest. Malum konu, bu konulara girmek istemiyorum. Bununla ilgili bir sürü bilgi var. Açıp okuyabilirsiniz. Çok hoşuma gitmeyen konular. Serbest olan ülkede acaba tehlikeli mi diye gözünüz korkabilir. YouTube'da sağ olsun birçok gezgin yok günahlar şehri, Tayland'da hayatta kaldım. İnsanları korkutan böyle videolar çekiyorlar. Şunu net bir şekilde söylüyorum. Giden arkadaşlarınıza da sorabilirsiniz. Phuket dünyanın en güvenli yerlerinden biri. İnsanlar motorların anahtarlarını üzerinde bırakıp gidiyorlar. Bak o kadar güvenli. İkinci günün akşamı yaşadığım bir olay abi, yere bir cüzdan düşmüş. Toplanmış etrafında insanlar polisi arıyor. Cüzdanı bile kimse çalmıyor. Abi şöyle düşün. Phuket'in en büyük gelirine turizm. Turistleri çok seviyorlar. Gecenin vakti yolda yürürken bırakın birinin size saldırmasını, böyle yan yan tip tip bakan tipleri bile görmedim. Herkes gülüyor abi memlekette. Vallahi bak bu Phuket için söylüyorum bunu. Bangkok'u Mangkok'u bilmem. Güvenlikle ilgili korkuların varsa hiç endişe etme. Bana güvenin, durum bu. Bak güvenlik konusu da burada açıklamış olduk. Şimdi ilk gün ne yaptık? İnternet aldık. Üstümüzü başımıza kıyafetler aldık. Market fiyatlarını gördük. Ve o rüya gibi adalara hangi gün nereye gitmek istiyorsak seçtik. Turlarımızı pazarlıkla satın aldık. E, saat geç oldu. Nasıl gideceğiz öyle Patong'daki sıradan bir beach'te de girmek istemiyoruz. Ne yapacağız? Kardeşiniz sizin için bu kanala yakışır bir koy seçti. Patong'a sadece beş kilometre, yirmi dakikada gidebileceğiniz Freedom Beach'e gidiyoruz. Hemen şöyle haritada da yerini göstereyim, kafalar karışmasın. Bakın Patong burası, kaldığımız plaj. Freedom Beach burası. İnterneti şuralardan aldık, turu buradan aldık. Hep bak bu bölgede takıldık. İlk bölümde de anlattığım gibi nerede olursak olalım açıyoruz Grab uygulamasını. Gideceğimiz yere böyle Patong Beach yazıyoruz. Şoför arkadaş geliyor, bizi bulunduğumuz yerden alıyor. Seçtiğimiz noktaya kadar götürüyor. Dönüşte de aynı şekilde bulunduğun yerden alıyor, istediğin yere bırakıyor. Bir de tuk tuk araçları var. Baya böyle cafcaflı, eğlenceli, müzikle falan gidiyorsun. Onlar daha uygun fiyatlı, yoldan böyle çevirebiliyorsun. İstersen buralara onlarla da gidebilirsin. Ya bu ulaşım konusunda biz motor kiralarız, motorla gezeriz diye plan yapanlara sesleniyorum. Ehliyetimiz burada geçmiyor arkadaşlar. Bayağı da sağlam cezaları var. Rüşvetler, müşvetler çok şey dönüyor. Uluslararası geçerli olan çevirili böyle bir sertifika almamız gerekiyor ehliyete. Bu gideceğimiz Freedom Beach'in yolu hafif tepede kalıyor. Araç sizi tepede bırakıyor. Zaten böyle direkt şehrin içinde bir yer olsa bu kadar güzel olmazdı. Çok güzel yemyeşil bir ormandan böyle süzülerek aşağı iniyorsunuz. Görüntülerde de izliyorsunuz zaten. Ağaçlar çeşit çeşit, etrafta bir sürü kuş sesi. Abi Şubat ayındasın, ılık ılık böyle rüzgar esiyor. Yani böyle Phuket'e niye geldiğimi hissettiğim bir yürüyüş anı oldu. Zaten koya vardığımızda gördüğümüz manzara bizi öyle mutlu etti ki incecik kumlar, ılık bir su, arkamda palmiye ağaçları. O an diyorum ki bu sadece şehirdeki bir koy. Biz daha adalara gideceğiz. Adalardaki koylar nasıldır? Bu işte önümüzdeki bölümlerde öyle koylara, öyle adalara gideceğiz ki. Siz şimdi beni sekiz bin kilometre uzaktan izliyorsunuz ama o görüntüler böyle ruhunuza çok iyi gelecek.
Gerçekten çok güzel bir plaj. Phuket'e geldiğinizde böyle adalara gitmeden rahatlıkla ulaşabileceğiniz de bir yer. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor. Drone videosunda da izlersiniz. Hafif zorlu bir yolu var. Abartıldığı kadar değil ama kesinlikle buraya gelmeye değer.
Ben bayıldım. Phuket'te daha ikinci günüm. Çok yer gezmedim. Yani bundan daha güzelleri varsa herhalde kafayı yiyeceğim oralarda.
With my friend.
Hello to Turkish people.
Turkish people, how are you?
Buranın insanları da gerçekten çok pozitif. Olur da Phuket'e gelirseniz, adalara gidemiyorsanız mutlaka Freedom Beach'e gelin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şimdi gün batımını izliyoruz. Hava kararmadan şu arkamdaki jungle'dan dönüşe geçeceğiz. Gün de böyle batıyor. Abi çok güzel bir görüntü ya gerçekten.
E abi otele döndük, karnımız aç, ne yiyeceğiz? E her şeyi de yiyemiyoruz abi, böyle et met sıkıntı olmasın, midemiz bozulmasın. Bak yarın tekne turu var, karıştırmayalım ortalığı diye düşünenler için çok lezzetli bir pizzacı buldum. Bak margaritası nefis, hem de güvenilir, et met de yok içinde, bayağı da doyurucu. Bu margarita için iki yüz yirmi baht ödedim. yüz doksan liraya geliyor. Bu restoran hem temiz hem fiyatları uygun. Açıklama kısmına konumunu ekledim. Şu pizza ile iki kişi doyarsınız, tadında bir yemek olur. Pizzacıdan çıkıp da bir dondurma patlatırsınız şöyle tatlı. Plajdaki havai fişeklerini izlerken yersiniz. Şimdi ne öğrendik ikinci bölümde? Oteli kahvaltısız tutuyoruz. Tayland'a giderken yanımızda peynir götürüyoruz. Bizim peynirleri özlüyorsun. Alışverişte ne alırsak alalım söylediğim beş adım taktiğini uyguluyoruz. Efsane pazarlıklar yapıyoruz. İlk günümüzde de deniz hissetmek, şöyle oh çekmek için Freedom Beach'e gidiyoruz. Akşam yemeği için de bir pizzacı önerdim. Planlı, dolu dolu, mis gibi bir gün. Ya Benjamin şunu atladım mı acaba? Bak şunu da merak ediyoruz diye sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Siz yazın, ben altına hem cevapları yazayım. Ayrıca üçüncü bölümün başında da kısaca onları açıklayayım. Yaptığım bu tüm seyahatleri, maceralarımı anlık olarak Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Bak aşağıda yazdım. Dilersen oradan da takip edebilirsin. Böyle YouTube'daki gibi sonradan da değil, anlık paylaşımlar oluyor orada. Üçüncü bölümde ne izleyeceğiz? E biz ne yaptık abi? Ada turları satın aldık. Adalara gideceğiz. Otelin kapısından bizi alacaklar. James Bond adasına gideceğiz. O görkemli Phang Nga kayalarının arasında kanoya bineceğiz. Denizin üstündeki bu evlerde yemek yiyeceğiz. Sonra bizi bir adaya bırakacaklar. Naka Adası. Keyif yapacağız. Tembel hayvanlarla tanışacağız. Ne oldu abi? Midemiz bulandı mı teknelerde neler yaşadık? Hepsini anlatacağım. Üçüncü bölümde bizi deniz ve ada serüvenleri bekliyor. Şimdi belki diyorsun ki bu nasıl bir bölüm serisi? Ne yapsaydım? Arkadaşlar çok güzel bir yere geldim falan diye böyle basit videolar mı çekseydim? Ben size o pahalı tur şirketlerine muhtaç kalmadan böyle rahatlıkla adım adım gidebileceğiniz Phuket tatili hazırlıyorum. Ya valize koyacağınız peynirden pazarlık taktiklerine kadar anlattım. Ya o birinci bölümde böyle yorumlar yazmışsınız. O kadar mutlu oldum ki. Yazanların birçoğu farkında değildir ama ben dünyanın bir ucundan onları okuyorum ya böyle <laughs> inanılmaz mutlu oluyorum. Şu an hala birileri izliyorsa artık videonun dibine geldik, sonuna geldik. Varlığınızı hissetmek istiyorum. Burada gece ikiye geliyor. Bak gözlerim nasıl biliyor musun? Kapanıyor. <laughs> Bu bölümlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Türkiye'ye selam olsun, vatana selam olsun. Üçüncü bölümde rüya gibi adalarda görüşmek dileğiyle. Eyvallah.
Jasmine, money.
Money al money. Anlaştık mı? <laughs>
Aldım parayı vallahi.